Az önce bebek yüzümden dolayı beni çocuk sandılar. Yayınımı kestiler. Babam TikTok'un üreticisi olduğu için.
Kanka şuna bak.
<gasps> Kanka bu ne?
Aa, oha.
Şimdi en sevdiğim yerden çalıyordum. Dün çalamadım zaten. Evet. Ölmek istemiyorum. Kadınlara şiddet yok. Pardon. Kadınlara şiddet yok. Ölmek istemiyoruz. Lay lay lay. Kanka.
Ne?
Senin ex yazmış bana.
Ne yazmış?
Bip yazmış kanka. Burayı sansürledim yani. Kanka öyle yazmış.
O görür.
Yazsana no ex no fact.
Bip canlı.
Aynen. Ay ay. Arkadaşlar şimdi estetiğim bile yok.
Ne dudak estetiği? Ben dudak estetiği yapmam.
Evet yapma. Şu an ben çektim de onun için böyle. Ya Kanarya'ya benziyorum değil mi? Aşkım. Ya çok güzel değil miyim ben? Instagram mikte mikte mok madde madde mikte mod nat diye girin. Benim hesaplarımı görürsünüz. Kankamınki de madde madde gotti gattı gıttı motti. Bir notalarını ayarlayacağım.
Kanka bence yeter, canlı yayını kapatalım.
Ne?
Bence yeter, canlı yayını kapatalım, bitsin artık.
Ya kaç dakika kaldı? 5-6 dakika kaldı zaten. Ya babamın arkadaşıydı da. Yani ses boş. Mavi aldı. Pembesi yoktu da mavi mi aldı? Mavi mi aldı? Mavi. Öksür. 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 Evet, babamın arkadaşıyla çocuğu geldi yaramaz.
Babamın arkadaşının çocuğu.
Akdeniz. Arkadaşlar burada gerçek sesimi söyleyeyim mi size?
Karadeniz.
Akdeniz akşamları.